Bugün Brawl Stars tarihinin gelmiş geçmiş en ürkütücü on gizemini sizlerle paylaşacağım. Videoyu mutlaka sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Bu gizemler sadece ürkütücü değil, aynı zamanda sizi çok şaşırtacak. Serimizin üçüncü videosuyla karşınızdayım. İlk iki videoya sizden on bin like istemiştim. İkisine de on bin like atmışsınız. Çok teşekkürler. Bu videoya da aşağıdan like atmayı unutmayın. Video on bin like'a geldiğinde dördüncü bölümde sizlerle olacak. Aynı zamanda aşağıdan ücretsiz şekilde kanala abone olup bildirimleri açabilir ve marketten kod bölümüne Onur yazarak da yine bana destek olabilirsiniz. Hemen gelelim ilk gizemimize arkadaşlar. Brawlies diye bir ödül töreni vardı. Brawl Stars'ın resmi kanalının içerisinde ve burada bir sahne gördüğünüz gibi Paula liderliğinde içeriye beyaz kostümlü, beyaz maskeli ve sarı eldivenli birileri giriyor ve masanın üzerine altın bir tane ödül bırakıyorlar. Onu da bir tane böyle maşa gibi bir şeyle bırakıyorlar. Daha sonra da hiçbir şey olmamış gibi buradan çıkıyorlar ve en sonunda da Paula olduğunu tahmin ettiğimiz siyah kostümlü olan arkadaş kapıyı kapatıyor ve oradan uzaklaşıyor. Buradaki beyaz kostümlü arkadaşları biz daha öncesinde aslında görmüştük. Spude ya da Spud diyebileceğimiz bir şey var biliyorsunuz. Star Park Union of Distressed Employees'in kısaltması aslında Spude. Tabii ki bu bir teori. Yani özetle Star Park çalışanlarının oluşturduğu bir birlik gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz Star Park'ın içerisinde bütün çalışanlar ve savaşçılar zihin kontrolüyle tutulduğu için oradan kurtulmaya çalışıyor ve gelmek isteyenleri de gelmemeleri konusunda uyarıyorlar. Biz bu beyaz kostümlü arkadaşları şu an ekranda görmüş olduğunuz gibi arka planda yine görmüştük. Kairos Team'in videosu ve Kairos Time isimli bir Brawl Stars YouTuber'ını taklit eden birisiydi. Yani hem Kairos Team hem de arka tarafta görmüş olduğumuz bu arkadaşlar, beyaz kostümlü olan arkadaşlar Spud için yani Star Park için çalışıyor diyebiliriz. Gelelim ikinci ürkütücü gizemimize. Bu da yine Spud ile ilgili arkadaşlar. Yine aynı Brawlies videosunun yani ödül töreninin on dördüncü dakika kırk altıncı saniyesine baktığımız zaman Dani ve Paula'nın bir sahnede durduğunu görüyoruz ve yan tarafta dikkat ettiğiniz gibi buradaki duvarların üzerinde hiçbir şey yok arkadaşlar. Ve aynı videonun on yedinci dakika kırk üçüncü saniyesine gittiğimiz zaman, yani yaklaşık birkaç dakika sonrasına gittiğimiz zaman sağ taraftaki duvarda Spude yazdığını görüyoruz arkadaşlar. Yani biraz önce söylediğim Star Park adına çalışan, Star Park'ın karanlık işlerini yapan o ekibin burada bir imzasını görüyoruz. Üçüncü maddeye geçmeden kısa bir bonus madde eklemek istiyorum. Daha önceki videolardan birinde göstermiştim. Görmeyen arkadaşlar olabilir, o yüzden tekrar göstermek istiyorum arkadaşlar. Starpark nokta biz sitesinin içerisinde şöyle altlara indiğiniz zaman Lifeguard Whistle yani can kurtaran düdüğü şeklinde bir tane resim var. Bu yeni gelen can kurtaran karakterimiz Buzz'ın düdüğü aslında ve burada diyor ki düdüğü dinlemek için buraya tıklayın. Buraya tıkladığımız zaman bir düdük sesi gelmesini bekliyoruz. Normalde bir düdük sesi gibi ama aynı zamanda bir çığlık sesi gibi. Siz karar verin arkadaşlar. Tıklayalım bakalım bu bir düdük sesi mi yoksa çığlık sesi mi?
Bu bir düdük sesi miydi yoksa çığlık sesi mi, aşağıda yorum kısmına yazabilirsiniz arkadaşlar. Böyle içine hani su kaçmış bir düdük sesi gibi de olabilir. Bana biraz daha çığlık sesini andırdı ama çok ortada yapmışlar zaten bilerek. Starpark nokta biz sitesindeki en korkutucu gizem sanıyorum bu. Gelelim üçüncü korkutucu gizemimize arkadaşlar. Bildiğiniz gibi en son dönemde Grom diye bir karakter geldi ve animasyonun başında gördüğünüz gibi bu Brawl Talk'un içerisindeki bölüm şu anda bir maskesi yok. Daha sonra belirli resimler görüyor. Belirli böyle geçmişinden kalan hayalleri hatırlıyor diyelim, hatıraları hatırlıyor ve daha sonra da maske takıyor. Grom çocuklardan korkuyor ve çocukların bir şeyleri yok etme yetenekleri onu ürkütüyor arkadaşlar. O yüzden bu maskeyle kendisini çocuklardan gizliyor. Aslında bu yüzüne maske takmasının sebebi bu. Dördüncü korkutucu gizemimiz de yine Grom'la ilgili. Grom o animasyonun içerisinde belli böyle karelerde bir şeyler hatırlıyor demiştik ya. Şu an ekranda görmüş olduğunuz hatırladığı karelerden bir tanesi bir oyuncak ayı ve oyuncak ayı ikiye bölünmüş durumda. Yani Grom belirli travmalar geçiriyor. Çocukluğunda yaşadığı psikolojik bazı sıkıntılar var ve bu ayı da yine geçmişinden kalan bir acıyı ifade ediyor. Hatta oyun içi konuşmalarında walkie talkie ile konuşurken bear is sleeping, yani ayı uyuyor ya da işte ayı gülüyor vesaire gibi ayı ile ilgili de bazı şeyler söylüyor. Yine geçmişindeki hatıralardan anımsadığı bir başka şey, yan yana iki salıncak var ama bir tanesi kırılmış. Belki burada bir arkadaşıyla, belki de kendi oturduğu salıncak kırılmış olabilir. Arkadaşlarının ona şaka yapması sonucunda böyle bir düşmüş olabilir, bir şey yaşamış olabilir ama yine salıncakla ilgili yaşamış olduğu bir olumsuz durumda var. Yine geçmişinde bir tane normal resminin üzerine muhtemelen arkadaşları alay etmek için buraya işte kaş falan çizmişler, boynuzlar çizmişler, şuraya bir tane işte şeytan kuyruğu gibi bir şey çizmişler. Yani bir şeytana çevirmişler. Aslında onu kötü birisi gibi resminde göstermek istemişler. Ve bunların tamamı sonucunda da arkadaşlar Grom bu geçmişinden ve çocuklardan korunabilmek için gördüğünüz maskeyi takıyor. Geldik sıradaki korkutucu detayımıza. Yine Grom'la ilgili arkadaşlar ve seslerinin içerisinde gerçekten çok garip bazı şeyler söylüyor. Mesela şu an ekranda görmüş olduğunuz gibi I hear the children laughing at me, yani çocukların bana gülme seslerini duyuyorum. Yine bir başka sözün içerisinde de eskiden hepimiz acı çekmek zorundaydık diyor. Aslında biraz önce söylemiş olduğum Grom'un geçmişinde kalan bazı problemler, işte geçmişinde çocuklarla, belki arkadaşlarıyla, belki ailesiyle, birileriyle yaşadığı sorunlar buradaki oyun içi sözlerinde bile karşımıza çıkıyor. Eskiden çok fazla acı çekmiş olmalı ki eskiden hepimiz acı çekmek zorundaydık şeklinde bir oyun içi sözü var. Yine ayı ile ilgili bir şeyler söylüyor. Mesela ayılar aç gözlüdür.
The bear is sleeping.
Burada da duyduğunuz gibi The bear is sleeping, yani ayı uyuyor şeklinde walkie talkie'sinden bir mesaj geliyor. Grom belki de en karanlık geçmişe sahip karakter diyebiliriz. Gerçekten hem oyun içi sözleri hem işte o Brawl Talk'un içerisindeki o geçmişten sahneleri hatırlaması falan inanılmaz değişik bir karakter. Geldik sıradaki korkutucu gizemimize. Star Park'ın içini daha öncesinde hiç görememiştik arkadaşlar ve biliyorsunuz Kaplan Yılı sezonu ile ilgili bir tane animasyon yayınlandı. Şu an ekranda gördüğünüz animasyon ve bu animasyonun içinde Star Park'ı tam şu bölümde arkadaşlar yukarıya doğru giderken içinden görebiliyoruz. Burası Star Park arkadaşlar. Şöyle yavaş yavaş yukarıya doğru gidiyoruz. Star Park'ın kapılarının arka tarafını ilk kez bu animasyonda görüyoruz. Bakın tam girişindeki ağaçlar mesela böyle kare şeklinde kesilmiş ağaçlar. Biraz daha yukarıya çıktığı zaman buradaki resmi muhtemelen daha önce bir başka yerde daha görmüştük. Hemen isterseniz onu da göstereyim. Star Park yatırımcı videosunun içerisinde şurada yine Bel'in kasabasının olduğu bölümü aynen görebiliyoruz arkadaşlar. Yine aynı bölümün içerisinde şurada gördüğünüz gibi bir tane kule var arkadaşlar. Bunu da yine Star Park'ın yatırımcı videosunda göstereyim. Yatırımcı videosunun tam ikinci dakika otuz dördüncü saniyesinde de yine aynı kuleyi görebiliyorsunuz. Yani orada Star Park'ın iç tarafını aslında detaylı bir şekilde içindeki ağaçlarla birlikte ilk kez görmüş oluyoruz. Sıradaki gizemimiz yine Star Park'la ilgili arkadaşlar. Yine ödül töreni Brawlies'in içerisinde böyle bir bölüm vardı ve buradaki arkadaşımız diyor ki Star Park'tan ayrılabilmek için izin alarak karşınıza geldim. Normalde bu kadar güzel bir yeri kim bırakmak ister ki ama ben izin aldığım için sizlerin karşısındayım diyor ve oradaki ödül töreninin bir bölümünü sanki sunuyormuş gibi bir şeyler anlatıyor. Burada ilginç olan şey ise arkadaşlar tam sekizinci dakika on dördüncü saniyede arka tarafta gördüğünüz gibi bir Star Park bölümü var. Ama bu Star Park bölümü Investor video, yani yatırımcı videosunun içerisindeki bölüm değil. Yani oradaki bölümü aynen kopyalayıp buraya yapıştırmamışlar. Sol taraftaki sadece Spike'a dikkat edin arkadaşlar. Bu Spike ve orada beyaz beyaz böyle büyük gözleri var gördüğünüz gibi. Şimdi esas orijinalindeki Spike'a da bakalım. Orijinalindeki Spike'ın ise gözleri gördüğünüz gibi siyah arkadaşlar. Yani oradaki görüntüyü tekrar yapmışlar. Bu şu anlama geliyor olabilir. Star Park'la ilgili belki de şu anda yeni bir çalışma var ve belki önümüzdeki güncellemelerden bir tanesinde Star Park'la ilgili inanılmaz bazı şeyler görebiliriz. Çünkü son dönemde biliyorsunuz Star Park'la ilgili çok fazla paylaşımda yapıldı. dokuzuncu ve en ilginç korkutucu gizemlerden birine geldik arkadaşlar. Yatırımcı videosunun tam dördüncü dakika yirmi altıncı saniyesi. Ekranda gördüğünüz gibi bir spagetti var. Bir çubuğa sarılmış durumda ve üst tarafında da köfte var. Bu spagetti ve köftenin Star Park'ın içerisinde zihin kontrolüyle zorla tutulan savaşçıları ve çalışanları zihnini kontrol etmek için yedirilen bir Star Park yemeği olarak biliniyor. Star Park nokta biz sitesine baktığımız zaman yine aynı çubuğun üzerinde spagetti ve köfteyi görüyoruz ve burada üst tarafta şurada enteresan bir şey yazıyor. Havucunun içerisindeki bir İtalyan klasiği. Ve alt tarafta da diyor ki imzala gitsin, neden sorgulayasın ki? Biliyorsunuz Star Park'ın içerisinde çok enteresan şeyler var. Yani bir şekilde işte bunu yiyeceksin, bu egzersizi yapacaksın falan gibi, zaten zihnini kontrol ettiği için savaşçıların ve çalışanların ne söylenirse bütün her şeyi yapan bir topluluk var orada. Ve arkadaşlar ödül töreninin içerisinde yine bir sahnede biz buradaki ailenin görmüş olduğunuz gibi yine spagetti ve köfte yediğini görüyoruz ve burada da yine Star Park'la bir bağlantısı olduğunu anlıyoruz. Bu neden önemli? Çok yakın zamanda Star Park'la ilgili yine aynı spagetti ve köfteyi gördük, Star Park'ı gördük. O yüzden dediğim gibi yakın bir zamanda belki Star Park'la ilgili bir güncelleme ya da bir şeyler görebiliriz. Ve geldik onuncu son korkutucu gizemimize arkadaşlar. En korkutuculardan bir tanesini sona sakladım. V K B R L bir radyo istasyonuydu ve Star Park'ın radyo istasyonuydu. Star Park'ın içerisinde savaşçıların tümü var ve biz o savaşçılarla oynadıkça aslında Star Park'ın içerisindeki savaşçıları güçlendiriyoruz. Star Park'ın içerisinde normal çalışanlar da var, savaşçılar da var ve bunların tamamını işte o spagetti ve köfteyle zihnini kontrol ediyorlar. İşte V K B R L radyo istasyonu içerisinde bazı egzersizler yaptırıyorlar. İşte sabah kalkın kahvaltınızı edin, akşam yemeğinizi yiyin, uyuyun vesaire gibi birçok şey söylüyorlar. Yani V K B R L radyo istasyonu aslında Star Park'ın içerisindeki çalışanların ve savaşçıların zihnini kontrol edip onları uyutmak için tasarlanmış bir radyo istasyonu. Ve burada gülme hatırlatıcısı diye bir bölüm var arkadaşlar. Gerçekten çok ürkütücü. Şimdi isterseniz birlikte dinleyelim. Videonun başında "This is your smile reminder" diyor. Yani bu sizin gülümseme hatırlatıcınız. Daha sonra da sadece gülümseyin gülümseyin diyor ama bakın ne kadar korkunç, hemen izleyelim.
This is your smile reminder. Smile, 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 smile.
Güzel başlıyor önce.
Smile, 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 smile. There. That's better.
En sonunda kızgın bir şekilde gülümseyin dedikten sonra ve karşısındakilerin gülümsediğini gördükten sonra da evet bu şekilde daha iyi şeklinde sonlanıyor. V K B R L'nin içerisinde ve Brawl Stars'la ilgili farklı çok korkutucu gizemler de var. Eğer bu videoya dediğim gibi on bin like gelirse çok hızlı bir şekilde yeni video gelecek. Aşağıdan mutlaka like atmayı unutmayın. Aynı zamanda bugün saat on ikide Oyun Gizemleri ikinci kanalımıza Minecraft hikayesi ve Herobrine gizemleri ile ilgili bir video yükledik. Videoyu hem tarafta hem de şurada kartlar kısmında görebilirsiniz arkadaşlar. Bu dördüncü video, o kanaldaki dört tane farklı oyunun hikayesi var ve F NAF var, Brawl Stars var, Poppy Playtime var. Oradaki hikayelerin her birisi yaklaşık bir haftalık bir emeğin sonucunda çıkıyor. O yüzden oradaki videoları muhtemelen çok seveceksiniz. Bundan sonra hemen oradaki videoya tıklayıp izleyin. Ve hatta daha sonra beğenirseniz diğer videoları da izleyebilirsiniz. O kanala da abone olup oraya da like atarsanız videolarına bana çok büyük bir destek verirsiniz. Seviliyorsunuz dostlar. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.